Rekor herhalde dakika 6'da şu item bitirdiğim rekordur bu sezon. Hızıma geçtim sonunu. 4 levelde item bitirdik. Yazın bunu kenara. Bomba bir oyun sizi bekliyor.
Gotta lock her up and throw away the key.
Oy.
Or you could lock her up and give the key. She likes to take it down low.
Şu anki build'imiz ben bu itemlerle ölmem diyor. Çabuk FF verin diyor. Yani konuşuyor kendi kendine bu.
Ooh, baby, I just want more, I want more. Got a body like a rock.
Selam millet, videoma hoş geldiniz. Ben Yondaime yazarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Biz nereye gidiyoruz? Ben hiçbir fikrim yok. Yani bu kadroyla bir invade teklif dahi edilemez normal şartlardan mı? Dinleyeceğim bu sefer adamları, bakalım. Bayağı dövdüm çocuğu, yarı canını aldım. AFK AFK öldür öldür. Öldürün, denk getirdiğinizi öldürün, acıma. Amına koyduğum köyü nereye attım? Gene garibana yaramadı bu invade. Aha, bir anda yaradı mı yoksa? Bir anda yaradı mı? Ah be, adam E açmış moruk. Aha, flash attı. Ben de flash atacağım Allah, siz atarsanız ben de atarım. Bunda da mı var yoksa? E'si gelecek adamın, yardım edin. Yardım edin. Anacığını sattıklarım ben. Anacığını sattıklarım. Neymiş ola bunlarısım? Redime gidiyorum ben. Lucian flash, şu flash, şu flash. Hepsine soracağız ısım. Hepsine soracağız. 2 kill aldık oradan, iyi oldu. 7-8 tane Q kaçırmasam orada çok daha güzel olurdu da Bard iti bildiğin Dodge Master çıktı herif. Dodge'la dodge'la. En çok Bard dodge'larıymış yani MC dodge'layıcı oldu adam. Hüsnü Şenlendirici'nin MC dodge'layıcı versiyonu oldu adam. Bir 3 olan seriden gankleri oturtmaya başlayalım. Şurada bir yerde Indekko'yla kapışacağız, kemerlere bağlanısın. Kavga dövüş patlak verecek bu arada. Oğlum gel yardıma gel. Hah, eyvah döndüler. Vur buna, vur vur vur. Anacığını sattıklarım sizde. Yatın aşağı. Yatırdık aşağısım, yatırdık. Sıkıntı yok. Aşağıdakini de alalım, gidelim sıcağı telleri komple bir alalım. Şurada Pink Ward'u ne ara attınız? Hayır. Ne ara onu atıvdınız? Kim atıvdı yani? Blue'yu da alıp bir base atmadık ben çok seriden. Aa, ne yapıyor bu? Çalacak indun ama. Anasını sattım. Öyle mi oluyor la bebeğim? Öyle mi oluyor? Bir de shutdown shutdown bir şeyler veriyor. Buraya gel, buraya gel çabuk. Çabuk buraya gel.
Amına koduğumun piçi seni.
Hiç böyle bir başlangıç yapmadım la oyuna şimdiye kadar oynadığım oyunlarda. Bu nasıl çılgınca bir başlangıç sizce? Hiç aksiyon durmuyor bu oyun. Aksiyon bir dakika durdurak bilmiyor.
Base atalım. Oo, benim item bile bitmiş. Şunu alalım direkt, item bittiyse alıveririz birader. Rekor herhalde dakika 6'da şu item bitirdiğim rekordur bu sezon. Hızıma geçtim sonunu. Valla sonunu monunu geçtim. 4 levelde item bitirdik. Yazın bunu kenara. Bomba bir oyun sizi bekliyor. Bir de combo mombo patlatırız birazdan. Tadından yem. Herifin bize 1 vs 1'de şu an bize kava tutabilecek yani bir Allah'ın golü yok karşı takımda. Yani bir babasının oğlu yok karşı takımda şu anda. 1 vs 1'imizde kapışacak. Geldim kocaman. Geldim. Güzel, bizim adam alsın. Onu da bizim adam alsın. Hep biz mi alacağız? XP'den faydalanırız. Bir sıkıntı yok. Var mı oralarda denk getirilebilecek bir insan misan? Topta adamın shutdown'u var. Canı da çok az. Gidelim. Flash'ım da var. Onu keselim. Bir kesmeye çalışalım. Nerede acaba la o? Şurada mı? Orada mıymış? Daha flash'ı varmış la herifin. Oy. Yalnız bunu da bir kenara yazalım değil misin? Q-Smite'da da killimizi aldık hanemize. Cebimize kattık. Kill'i devam ettik yola. Ekko nerede bilmeyen. Ekko ile bayağıdır görüşmedik ama görüşürsek çok fena bir intikam olacak gene. Her zamanki intikamın devamını alacağız adamdan. Adam ne 7 level? Bu arada top lane'deki benim 150 tane killim var da ben ne 5 levelim. Gariban XP'si mi geliyor yani bize? Adama normal XP geliyor da. Bizim adam kesebilir mi bunu? Hadi oğlum öldür la onu artık. Zorla öldürdü. Vayne adama bırakacağım diye öldürenme kill aldı en azından neyse. Bir kere daha kessek o adam bayağı iş yapar aslında da. Geliyorsun geliyorsun. Bir sütun daha at. Heh. Güzel. Bayağı iyi oldu. O adam bayağı geri düşürdük. Ben bir base atan. Nice. Sevdim ya ben bu oyunu. Full aksiyon, full artı full aksiyon.
Full artı full tansiyon, bugün biz değil geceler şampiyon.
Bu kadar önde ki gari adamlara global global salma huyumuz asla olmaması lazım bizim. Ekko hala oralarda bir yerde takılıyor. Ultim yok, o adamı kesebilir miyiz acaba? Çok fena vuruyorum ben. Fena fena vuruyorum. Vallahi hiç bu kadar erken oyunda öne geçtiğimi hatırlamam. 4 dakikada item bitirecek. Oo. Allah'ım bana bir denk getir be gari orada bir yerde şey ya. Ekko'yu. Bir öyle bir bacaklarını ikiye ayırıveranla. Bir denk getir bir de. Geliyorsun o adamı keselim mi? Hadi öldür, ölmeyen lütfen. Anacını sattığım minyon geçti önüne de Q atamadım. Flash atmak zorunda kaldım. Bilmem fark ettiniz mi de. Flash'ımdan oldum it yüzünden. Vallahi bak. Bizim takımın da hiçbir yerine yetişilecek gibi değil. Her yerden birileri ölüyor.
Kaçama oradan kanka la lütfen. Ta flash'ı duruyor adamın. Şuna yardım et de keselim şunu. Öldürdüm zorla vay herife. Yaratıklığı da alamadım ben. Teröristle uğraşırken. Terörist yöneyle. Oğlum Ekko AFK mı? Nerede ben anlamam bu çocuğu. Kayboldu gitti ya, 1-4 oynar 8 level. Farmların da alı batırı. Bu elde bir yenileceğim hissiyatı var bende niyeyse. O hissiyat size de geldi mi? Bana onu bir canı gönülden tüm içtenliğinizle belirtir misiniz? O hissiyat var mı sizde diye. Ha Ekko çıktı piyasaya yıllar sonra Ekko. Uuu, bizim adam montağı koydu yalnız orada. Ekko'ya kaldı bir de. Ekko'ya da kaldı yani. Borlarda takılı olsam Ekko denk gelirim ben acaba. Oğlum adamla o kadar öne geçtikten sonra bir daha asla denk gelmedim lan. Neciymiş la bu adam, kendini bildiğin CIA ajanı gibi gizledi. Denk gelse de öyle patladı patladı olsam ağzının ortasına bir. O fenasal sakladı adam kendini ya. Daha botta hala çalıda pusuyormuş. Benim Blue'yu bak gündüz gündüze çaldırman orada göz göre göre. Çaldırıyorlar mı? Get la Q'ya. Oo sen nasıl? Kimseye yetişilmeyer yala bir tane totemciğim olsaydı her şey çok daha farklı olurdu. Pala sihirişen almayacaktık işte, bok var gibi ya. Bir boka yaradım indi. Heh. Sok götüne inden sonra. Kuleye bir çatladan var anda. Ekko erkek mi oldun la koca götlü Ekko? Erkek mi oldun? Ben ondan bahsetsen. Bunlar herhalde erkek olmuş ısım. Tam çözemesem de bir erkeklikleri var yani. Terbiyesize bak la, ardın 3-4 kişi gelince nasıl ben artistik yaptı gördünüz değil mi? Hemen hesabını sormamız lazım. Flash'ımızdan olduk bir de onlar yüzüne. Hesabını çok seri bir şekilde sormamız lazım. Totemsiz aklını bak, benden size abi tavsiyesi. Aklınız varsa item alman totem alın. Her zaman söylerim, böyle bir hatayı nasıl yaptım bilmem yani. İki tane totem alsaydım orada flash'ımız da gitmemiş olacaktı. Yok ula sen de item işi boş iş. Nacını sattığıma bak la. Bayağı bir ökeleştim ben, mail atıyorum. Adam zaten ult atası öyle yazdı. Cenab-ı Allah'ım bana bir akıl fikir ver ya.
Herif de hareket hızına bak la. Uçuyor la adam, uçuyor la. Ula Urf oynar yemin ederim ben dereceli değil de Urf girmişim. Dereceli değil Urf girmişim ya. Base atıp 2 tane totem alacağım bak. Totemsiz canım atak etti. 2 totem alacaksın. Gettiniz ondan sonra oğlum. Bundan sonra gettiniz. Vallahi bak totemsiz çıktığıma pişman oldum. 11'e 0'ım, Ekko ile aynı levelim. O da ayrı bir ironi. Bir denk gelsek senle karanlık sokakların, karanlık kapılarının ardında Ekko'la. Hayallerim bu yönde. Geliyorum. Geliyorum bu tarafa doğru. Bak hala shutdown shutdown alıyor adamlar. Öldürün şunu. Oğlum bu adam ne biçim dodge atıyor ben anlamam. Script mi ne bu anacını?
Adamını o.
Alın siz alın bunu diye uğraşıyorsun ama. Rengar'a kili salacağız diye bildiğin özümüz geçti bu karakterin özü çıktı. Baron alsak alırız aslında. Gelin alalım.
Oğlum sen ne yapmaya çalışıyorsun lan? Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Adamlar vurma bu barona. Siktirin gelin ya yapacağınız işe. Güzel 500 gold verdi bir de bu. Haneye yazdırdık direkt. Alın onu baba, başlan başlan başlan. Çek şura, çek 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 çek. Tamam. Güzel, bizim adamlar da orayı kesti. Bayağı perfect gaming yapıyoruz yalnız bugün, fark ettiniz bunu? Hata kabul etmeyen oyun. Ya bir iki hatamız oldu. Hatasızız değil mi de? O ping girdi, dur sakin ol. Şurada bir yerde pusup da Ekko'yu bekleyeceğim bu arada. Götünü çıkaracağım o Ekko'nun. Ekko'yu bekleme operasyonu var bir. Rengar toparlıyorum az kaldı dedi. 5 saattir Rengar'a kill salacağız diye uğraşıyoruz. Yani dakika 40'tan toplayacak bilmem. Dakika 24 oldu. Ben ilk itemimi 4'te bitirdim ısım. Nerede la bu domuz? Geleceği yok var bunun. Bekle bekle bildiğin aşık usandırır şeklinde bir beklemasyon yaptık. Ender de senin olsun hadi. Ciğerimi itler yesin, kıyamadım sana salıyorsun hadi al. Oğlum bizim adam daha hasar halis mi la? Lee Sin'de önemli olan böyle öne geçtiğin zaman adamın kafasına basıp durmak, basıp durmak, kafasına bastırıp duracaksın adamın. Geri düşmeyeceksin. Adamı geri düşüreceksin. Bizim Akali gidiyor doğuracak gibi adamlar ama tam da emin değilim. Ekko ıramatlık olmuş ısım. Bu oynayışa bir montak var yani. 3400 gold var. Ölümün dansı aldım. Hiç ölmeyelim. Ölürsek sıkıntıya gireriz diye.
Q'ya gitmen şart değil kısım, yürüyerek geçeceksin adamın üstüne işte böyle. Redime dalmalı, uğraşmalı, ittirelim şuradan. Herifin kaç farm var? 130. Kaç level adam? 13. Ben 15-16 olacağım. Baba 16, rakip 13 level. Yarmaya devam. Şuralarda bir iki kişi denk getirmem lazım ya. Ekko yalnız donuna sıçırdırım bak. Denk getirsem vıcık vıcık endeki donun bok olur, bok bok. Ciddili bok olur. Hain pusi yapıyoruz bu arada. Oha. La yere inemedi mi bildiğin? Oha lan benim dolancana bak. Allah'ım ya Rabbim, bu tam dayak istemeyer mi gari? Tam nasıl dayak ister? Script mi la bu, götü titreye batır ya bu adama ben bir tane Q tutturamadım daha. Adamın nick'i bile Q, V, Q, W, X, Y, W, N, T, T, R falan yani. Ultim var, flash'ım var. Hata mata yapan olursa indiririm bu arada.
Adamını o.
Hareket hızına bak çocuğun. Daha öldüremedim. Montağımızı boşa getirttiler hala. Neyse direkt alalım gelin. Şeytana uyduk. Vay vallahi şeytana uyduk. Karma'nın Aragaz Osman stili Aragaz bastığını bilmediğimiz için, unuttuğumuz için daha doğrusu. Şeytana uyduk. Karma'ya dalmaya çalıştık. Baba karmaya dalınır mı? Q mu tutar karmaya? Yelkenler hora deyip de gaza bir basıyor adam. Tutabilene aşk olsun, tutabilene. Base atalım. Çok gold'umuz var. Şu itemi satsam mı acaba? Devamını çıksam mı ya? Şöyle yapsak ne olur ısım? Benim itemlerin klaslığı halis mi ya? Ölmeyeceğin diyen biliysin yani. Bu build'le ölmem diyor resmen. Şu anki build'imiz ben bu itemlerle ölmem diyor. Zaten 7-8 level diff attım size diyor. Çabuk FF verin diyor. Yani konuşuyor kendi kendine build. 20 killi bizim herif var, o bile bizden geride yani. Çok güzel farm attık. <laughs> Bizim adam yaralak gidiyor. 3 tane kaldı gidesiye kadar.
Onu bir dekme çakanı götünü yaracaksın. Hadi çık Zonya'dan götünü bir yarağına. Ne oldu? Götünü ikiye bir bölündü gibi az dojlayamar gibisin. Bildin beni kısım. KDA mükemmeldi. Sıfır hata değil denme. Gene hatasız oynamaya çalıştık. Hatalarımız vardı. Ben çok sevdim bu oyunun böyle gidişatını, oyunun hızını. Eğer siz de beğendiyseniz videomuza bir tane beğen atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春心使いよの。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。